Herkese merhabalar. Ben Happy Fiz Fizyoterapi ve Danışmanlık Merkezi'nden fizyoterapist Mertcan Demirci. Bugün ağrıyı açıklamak serimizin birinci bölümüyle karşınızdayız. Aslında kimse gerçekten ağrı yaşamak istemez. Bir kez ona sahip olduğumuzda ondan kurtulmak isteriz. Bu gayet anlaşılabilir bir durumdur. Çünkü ağrı tatsız ve hoş olmayan bir duygudur. Ancak ağrının tatsız olması onu bu kadar etkili ve yaşamın önemli bir parçası yapan şeydir. Ağrı yaralanmadan veya kötü bir şekilde gerçekleşebilecek bir durumdan önce bizleri korur, bizleri tehlikeye karşı uyarır. Farklı hareket etmemizi, farklı düşünmemizi ve farklı davranmamızı sağlar. Bu da iyileşme için hayati bir önem taşır. Bazen ağrı sistemimiz garip davranıyormuş gibi görünebilir. Örneğin ayak parmağımıza çivi batması gibi bir durum hayal edelim. Yaralanma bölgemizde kan fark edene kadar herhangi bir ağrı hissetmeyebiliriz. Bazen de ağrı sistemimiz gerçekten etkili değilmiş gibi görünebilir. Örneğin hayatı tehdit eden bazı kanserler ağrılı değildir. Bu yüzden de fark edilmemelerinin ve çok kötü olmalarının sebebi de aslında budur. Ne olursa olsun ağrı deneyimlerimiz normaldir ve beynimizin tehdit edici bir durum olarak değerlendirdiği şeylere, olaylara karşı nahoş olsa da mükemmel bir yanıttır. Burada önemli olan nokta beynimizin neyi tehdit edici bir durum olarak algıladığıdır. Eklemlerimizde, kaslarımızda, bağlarımızda, sinirlerimizde, bağışıklık sistemimizde veya herhangi bir yerde problemimiz olsa dahi beynimiz tehlikede olmadığımızı düşünürse ağrı oluşturmayabilir. Aynı şekilde vücut dokularımızda, bağlarımızda, sinirlerimizde, bağışıklık sistemimizde herhangi bir sorun olmasa bile beynimiz tehlikede olduğumuzu düşünürse yine ağrı oluşturabilir. Bu kadar basit ve bir o kadar da zor bir durumdur aslında bu. Özetleyecek olursak en yaygın olarak ağrı vücudumuzun alarm sistemi, beyni gerçek veya olası doku hasarı konusunda uyardığında ortaya çıkar. Ama bu büyük bir hikayenin sadece bir parçasıdır. Ağrı genellikle tüm vücut sistemlerimizi içerir ve ortaya çıkan tüm tepkiler koruma ve iyileşmeyi amaçlar. Bununla birlikte çoğumuz ağrıyı düşündüğümüzde aslında ağrı deneyimini düşünürüz. Bu tatsız ve bazen düpedüz korkunç deneyim bizim onu fark etmemizi sağlar ve bizi durumla ilgili bir şeyler yapmaya motive eder. Aslında ağrı o kadar etkili olabilir ki düşünemez, hissedemez veya hiçbir şeye odaklanamaz hale gelebiliriz. Beyin ağrı çekmenin hayatta kalmamız için en iyi şey olmadığını düşünürse, örneğin düşmandan saklanan yaralı bir asker düşünelim. Yaralanmamız ne kadar ciddi olursa olsun ağrı hissetmeyiz, acı çekmeyiz. Ağrı hakkında birçok efsane, yanlış anlama ve gereksiz bir korku var. Pek çok sağlık çalışanı da dahil olmak üzere çoğu insan modern bir ağrı anlayışına sahip değildir. Bu büyük bir hayal kırıklığıdır aslında. Çünkü ağrıyı anlamanın Onunla etkili bir şekilde başa çıkmamıza yardımcı olduğunu biliyoruz. Ağrıyı açıklamakla ilgili şu anda bildiğimiz iki önemli şey var. Ağrının biyolojisi sokaktaki herhangi bir kadın ve erkek tarafından kolayca anlaşılabilir bir durumdur. Ve ağrı biyolojisini anlamak insanların ağrı hakkında düşünme şeklini değiştirir, ağrının tehdit değerini azaltır ve ağrı yönetimini geliştirir.